Arkadaşlar tüm güvenlik birimlerinde askerde, polis, demir komuta zinciri vardır. Şu anda askeri öğrenciler cezaevinde hapis yatıyor. Emir verilmiş, kalkmışlar, yürümüşler, neyse harekete geçmişler. Bunlar öğrencidir, emir kuludur yani. Komutanlar ne derse onu yapacak. Bunlar suçlu olamaz, hapisten çıkması lazım. Askeri okul öğrencilerinin boşa yatıyorlar. Bir de Şemdin Sakık teröristin gizli tanıklığıyla cezalandırılan komutanlar da hapisten çıkmalıdır, tahliye edilmelidir. Yargılama usula uygun değildir yani. İtirafçı güvenilir kişiden oluşur. Bunlar teröristten itirafçı yapıp komutanları yakmışlar. Mantığa hiç uyuyor mu ya? Terörist hiç iyi bir şey der mi komutanlar? Öldüğünü ister. Zaten öldürmeye çalışmış adam dağda. Dağda savaşan, çarpışan komutanlı kahramanları hapis atınca. Bu yanlıştır kardeşlerim, o da çıkmalıdır. O komutanlar da çıkmalı hapisten. Şemdin Sakık'ın, teröristin itiraf gizli tanıklığın sonucunda hapise atılan komutanlar masumdur. Çünkü yargılama usulüne uygun değildir. Tanık güvenilir kişi değildir yani. Teröristtir. Ona güvenilip de onun lafıyla hareket edilmez. Çocuk gene yapmaz bunu. Kim yaptıysa bu hatayı düzeltsin kardeşlerim. Buradan hukukçulara sesleniyorum. Burada hata var. Mantığınıza vurun yani. Terörist amacı ne? Komutanları öldürmek. Öyle öldürememiş adam silahla mahkemede yargı yoluyla hapis ettirmiş hepsini. Bir terörist. Bu olamaz yani, Türkiye'de yaşanamaz bu. Yaşanmaması gereken olaylar düzeltilmeli. Bir de askeri öğrenciler serbest bırakılmalı. Onlar emir komuta kulu zinciri var. Emir kulu yani. Zavallı gençlerin ne suçu var? Kim komuta ettiyse ona, o komutandır suçlu olan. Askeriyede en başta kim komutansa odur suçlu. Öbürler suçlu olamaz. Emir kulu. Emir komuta zinciri var. Karşı gelmek suçtur. Cezası var. Amir ne derse onu yapacak. Kural bu askeriyede. Poliste de aynı aşağı yukarı. Benzer. Teröristlerin gizli tanıklığıyla hapis cezasına çarptırılan, teröristlerle karşı karşıya savaşan değerli komutanlar hapistedir. Onlar çıkarılmalıdır. Suçsuzdur, masumdur. Yasalara göre gizli tanık tarafsız ve güvenilir kişiden oluşması lazım. Bunlar teröristi gizli tanık yapmışlar. Bu mahkeme de uygun değil yani. Hukuka, mantığa aykırı. Komutanlar hapse atılan mahkeme. Hı? Savunmaları da hepsi de hatalıdır yani. Hakimin kararı da hatalı, savcının İddianamesi de hatalı. Teröristin lafıyla komutanlar yargılanır mı ya? Çocuk duysa o bile güler yani, olmaz der. Mantık dışı. Hukukta vicdan ve mantık vardır. Mantık ve vicdan yoksa hukuk değil, o şeriat kanunun aynısı olur. Hukukta vicdan ve mantık olacak delil belgenin yanı sıra. O yoksa olmaz. Geçersizdir yani. Hukuk denemez ona. Şeriat kanunu denir. Şimdi işte bunları konuşayım dedim kardeşlerim. Bunlar çarpıklıklardır. Suçsuz yere hapis yatan insanlar var cezaevinde. Aslında Cumhurbaşkanı bir af verecek. Genel af. Sayın Cumhurbaşkanı bir genel af ver de kader kurbanları da çıksın. Yalnız çocukları babasız bırakan, babalarını şehit eden, asker polis şehit edenlere af verilmesin. Af kader kurbanlarına verilsin. Sayın Cumhurbaşkanım. Dünyada hapishane yapmakta, hapishane doldurmakta birinciyiz. Bu bizim ayıbımızdır. Af verelim de bari bu ayıbımız kapansın. Böyle düşünüyorum. Ama gerçeği konuşurum ben. Size toz pembe demem ben yani. Yapmam. Size toz pembe yapanlar sizin geleceğinizi ve Türkiye'nin geleceğini kazık çakanlardır.